Emek verdiğimiz ağaçlar. İşte gözüne baktığımız çınarlar inşallah. Bunlar biraz daha büyürse. Ama bunları dikiyoruz ha. Bu sene bunları çıkartalım artık.
Evet başkanım. Bu sene çıkacak.
Şey olmasın. Bunlar biraz daha büyüsünler. Ama şunlara bak. Şu mazıları var ya.
Mazılar artık sıkıştı artık.
Hepsini başka yerlerde buluruz.
Evet.
Belli bir formda göndereceğiz.
Evet. Evet.
Ondan sonrası taşlanacak.
Evet başkanım. Şimdi ibresini döker bu. Diğer çamlardan biraz daha farklı bu. İbresini döker, kadife gibi yapraklar olur başkanım.
Çok güzel. Rengi çok güzel ya.
Evet.
Ondan sonra şey ama bu su istiyor.
Bataklık servisi diye geçiyor. Biraz sulu olursa iyi olur başkanım.
Suyu çok olacak. Bol su.
Evet.
Şunlar mesela bak, bunlar özellikle bunlar çok boylu çiçekleri.
Mavi selvi.
Bak.
Bunlar katmerli başkanım.
Katmerli.
Diğerleri düz oluyor, yalın oluyor da bu biraz katmerli.
Hadi rastgele. İpi bir işimiz var yani burada.
Evet. İçeride, evet başkanım, o da ayaşlı.
Büyük büyük ağaçlar. Evet, hayırlı günler diliyorum. Neredeyiz? Kocasinan Belediyesi'nin fidanlığında. Bu sağımda solumda görmüş olduğunuz ağaçlar yaklaşık 5-6 yıldır emek vermiş olduğumuz ağaçlarımız. 100'e yakın farklı yerlerdeki parklarımızda inşallah Allah nasip ederse buradaki ağaçlarımızı toprakla buluşturacağız. Kayserimizin her bir köşesinde, Kocasinan'ımızın her bir köşesinde yeni ağaçlar, yeni parklar, yeni yaşam alanları. Yemyeşil bir Kayseri için. Huş, akçaağaç, akasya, diş budak, çalı grubu ağaçlarımız, farklı farklı mazılar, Rottweiler'lar gibi onlarca çeşit ağaçlar. Ha, bunun yanında biliyorsunuz artık meyve ağaçları da dikmeye başladığımız bir meyve bahçemiz var. Orası için de burada eksik olan ağaçlarını tamamlayacağımız yeni meyve bahçeleri içinde ağaçlarımız burada büyümeye başladılar. Bayağı bir kat ettiğimiz mesafe var ve bu ağaçlarımız da Allah nasip ederse sonbahar itibariyle bütün parklarımızda, bahçelerimizde dikimine başlayacağız. Yeşil ve daha yeşil bir Kayseri.